Artı 49'dan hepinize merhaba. Ekonomist Atilla Yeşilada kur garantili TL sisteminin çökeceği tarihi açıkladı. Atilla Yeşilada hükümetin getirdiği kura endeksli faiz sisteminin 4 Ocak ihtimali ile çökeceğini yazdı. Ve dolar kurunun yeniden yükselişe geçeceğini belirtti. Ekonomist Atilla Yeşilada, paraanalizcom sitesinde yer alan yazısında, bu sistem yürümez, ama ne zaman elimizde patlar, 4 Ocak tarihinden itibaren çok net bir şekilde ölçebileceğiz, dedi. Yeşilada, yazısında şu değerlendirmelerde bulundu. AK Parti'ye tapan azınlık güruh, vatansever ekonomist ve finans uzmanları dışında mevduat sigortası olarak adlandırılabilecek yeni yepyeni Türkiye ekonomi modelinin de selefi kadar fos çıkacağı konusunda fikir birliği var. Sadece bir tek noktaya değineceğim. Vatandaş TL'nin dövize karşı değer kaybından dolayı değil, enflasyondan çekindiği için dövize koşuyor. Üstelik, TÜİK ve gerçek hayatta rastlanan enflasyonun birbirlerinden misliyle farklı olduğu algısı da toplumda yaygın. Türk lirası değer kazanmaya devam edebilir. TL yıl sonuna kadar döviz kuruna karşı değer kazanmaya devam edebilir. Çünkü, dövizden TL'ye dönen vatandaşın kuru TL lehine aşağı itmesiyle, sırf gecelik kazanç veya daha fazla kayıptan kaçınma paniğiyle döviz almaya koşanlar da hayal kırıklığına uğrayıp, dövizlerini bozduracak. Yabancı yatırımcı ve traderler zaten çok sığ olan piyasada Türk lirasını açığa satmak istemezler. Bu yüzden yeni yıla kurda suni bir istikrarla girmemiz yüksek olasılık. Fakat dananın kuyruğu 4 Ocak'ta kopar. 4 Ocak'ta göreceğiz. Türkiye'de Türk lirasını shortlamayan yabancı trade'a satabilir. Özetle, bu sistem yürümez, ama ne zaman elimizde patlar, 4 Ocak tarihinden itibaren çok net bir şekilde ölçebileceğiz. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.